Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle 30.
Bugün sizlerle bir
aboneye özel kameramanımızı tanıtacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar e, 41 abone olduk sizlerin sayesinde arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Bugün 30 aboneye özel kameramanımızın yüzünü göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce adını söyleyelim. Adı Mehmet.
Biliyorlar zaten.
Ha biliyorsunuzdur zaten aynen.
Biliyorsunuz zaten.
<laughs>
Sesi bu.
Sesim böyle böyle aslında böyle dışarıdan böyle çok değişik geliyor. Ama böyle telefondan duyunca merhaba hocam.
Şimdi Mehmet'in yüzü.
Selamun aleyküm.
Normal bir insan yani.
Düz insanım. Ee, bunlar kameramanlarıyım. Şu salak. Şu- salak, salak demedim bak Mehmet Emre bak.
Salak deme lan bana.
O... <laughs> İşte ben bunların kameramanıyım. Ondan sonra ne diyeyim ben?
İlk kameramanımız Ahmet. İkincisi Mehmet. Ahmet, Mehmet.
Arkadaşlar e, dünkü çektiğimiz videoda e, Ahmet diye bir arkadaşımız vardı hatırlarsanız.
iki güzel.
O bizim ilk kameramanımızdı. Sonradan o yapmamaya başladı ve Mehmet'i aldık.
Evet kanka hala Ahmet kameraman.
Mehmet ikinci... Hayır hayır Mehmet.
O arada çekiyor.
Ama arada işte.
İşte.
Mehmet ikinci kameramanımız. Merdiven tırmanışı yapıyor mübarek.
Her gün yapıyorum ben bunu.
Arkadaşlar Mehmet bu aralar spor yapmaya karar vermiş. Cüssesinden dolayı kilo verecekmiş. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar biz videoyu kısa tutacağız.
Arkadaşlar
Kısa tutacağız yani. Çünkü YouTube'a çok geç yükleniyor. O yüzden bu video 2-3 dakikalık falan olsun arkadaşlar.
bir şey söyleyeceğim. Eğer ben kilo verme vlogu çeken mi?
Ne?
Benim kilo verdiğim vlogunu falan çeken ben, siz beni spor yaptırın.
Bak olabilir işte.
Çekeriz.
Kanka onu ben yapayım mı?
Spor yaptırın.
Onu ben yaptırayım sana.
Aynen hep beraber.
Tamam mı?
Çekeriz çekeriz.
Ağzın yüzün de oldu. Nereden ölecek çocuk? Oğlum bende öyle dört nokta. Kanka sen kilo verince son bir kez.
Arkadaşlar bu videoyu kısa tutuyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Mehmet'in de yüzünü gördüğünüz üzere. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Lütfen bu e, videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüntülenmemiz çok ama lütfen abone olun. Ya çok emek veriyoruz. Bildiğiniz üzere
Arkadaşlar.
Ya oğlum bir dur
Cumart
Tamam oğlum konuşsun ben hemen söyleyeceğim.
konuşuyor.
Cumartesi pazar günleri yasaklarda sizler için çıkıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Ben ne diyecektim? Ha en sonki videomuz arkadaşlar 93. Lütfen abone ve like falan atın. Gerçekten ben böyle daralıyorum. Ondan sonra geçen gün burada sumo duvar çekerken her taraf gardı. Eller böyle çok fena oldu. Abone olun like atın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.